Merhabalar sevgili dostlar. Bu hafta yine çok önemli bir içerikle birlikte huzurlarınızdayım. Çocuklarımız ergenlik dönemi ne demek diye sorduklarında, buluğa ermek sürecine artık adım adım girmeye başladıklarında ona bu süreci nasıl anlatacağız? Anne babalar olarak biz mi konuşmamız lazım? Yoksa ne bileyim işte bir dayıdır, amcadır, haladır, teyzedir, bunlardan mı rica etmemiz lazım? Çocuğa bu süreci yüz göz olmadan, mahremiyet sınırlarını ihlal etmeden nasıl anlatırız? Bu soruların cevaplarını bu videoda sizler için paylaşmaya çalışacağım. Kıymetli dostlar, ebeveynlerin en çok sıkıntı yaşadığı konulardan bir tanesi işin içerisinde cinsel mevzular varsa bu süreci çocuğa nasıl anlatacaklarını bilememeleri. Ergenlik dönemine de galiba biraz böyle bakıyoruz. Genital organlarla ilgili belli değişimler olduğu için, bu süreçlerle alakalı biyolojik büyümeler olduğu için ve artık çocuğun psikolojik olarak da karşı cinse dair yönlenmeleri, hoşlanmaları, ilgi alaka duyma süreçleri başladığı için aman ne yapacağız biz çocuğumuza bu süreci nasıl anlatacağız, ayıp mı olur, günah mı olur, aman çocuğun işte safi duyguları idlal mi olur gibi panik yapabiliyoruz. Oysa ki ergenlik dönemi tamamen biyolojik bir yönüyle ve bu biyolojiye bağlı olarak tamamen psikolojik gelişen, diğer süreçlerden aslında baktığımızda hiçbir farkı olmayan çocuğa anlatmak ve paylaşmak konusunda bir süreçtir. Peki bizim bu süreçle ilgili neleri bilmemiz, çocuğumuzla nasıl konuşmamız, nasıl anlatmamız gerekiyor? Öncelikle kız çocuklarından başlayalım. Kız çocukların ergenlik sürecinde ilk olan, ilk gözümüze çarpan değişim artık göğüslerin büyümeye başlaması, şekillenmeye başlaması halidir. Çocuğumuzun bu süreci fark etmesiyle birlikte eğer çok fazla aman bak kimseye gösterme, aman sakla, aman işte bu, bu görüntün hoş değil, artık koca kız oluyorsun gibi utanç duymasına yönelik telkinlerimiz olursa sanki kendini evet saklanmaya değer, kıymetli bir hazine gibi değil de aman saklanmazsa lekelenebilecek, kötü olabilecek bir utanç duygusuyla eşleştirdiğimiz formda telkinlerimizi, öğretilerimizi çocuğa sunuyorsak çocuklarımız, kız çocuklarımız, gençlerimiz vücudunun bu çok doğal ve fıtri olan değişiminden dahi utanır hale gelir. Oysa ki biyolojik olarak yaşadığımız her türlü değişim Yüce Mevla'nın fıtrat tohumunu adeta tomurcuk tomurcuk, çiçek çiçek açtırma halidir. Çocuğumuzda var olan tüm değişimlere öyle bir gözle bakmamız gerekir ki e, bu çocuk bir tohumdu, gözümün önünde filizlendi, fide fidan haline geldi ve şu an çiçek çiçek artık açıyor. Bu gözle gördüğümüz, onun her değişiminden mutlu olduğumuz kaygı ya da endişe değil. Baş edilecek, gizlenecek, utanacak bir dönem değil.
Şükredilecek bir nimet gibi bu süreçleri anlamlandırabilmek özellikle kız çocuk, çocuğu anneleri için, genç kız anneleri için çok daha önemli ve çok daha elzemdir. Bu arada peki genç kızlık dönemimizi çocuğumuza nasıl anlatabiliriz? Bu dönemin gerçeklerini nasıl anlatabiliriz? Adet görmeyi, buluğa ermeyi çocuğumuza nasıl anlatabiliriz? Pedagojinin en temel ilkelerinden bir tanesi kıymetli dostlar, çocuk bir şey sormadan ona bir şey anlatmamaktır. Çocuk bir şeyi soruyorsa artık bu hangi konuyla ilgili olursa olsun onunla ilgili duyacağı, ona dair duyacağı cevaba hazır demektir. Dolayısıyla çocuğumuz anne vücudumda bazı değişimler oluyor, anne buluğa ermek diye bir şey duydum, anne ergenlik nasıl bir şey tarzında bir merakı uyandığında onunla bu konuyu konuşmamıza hazır hale gelmiş demektir. Burada karşımıza alıp aslında temelde buluğa ermenin bir genç kız için kendi cinsiyetine özel bir e, letaif olduğunu, bu latifeler e, biriktirdiğini, içinde sakladığını, gizlediğini anlattığımız, kadınlığa çok güzel bir geçiş seremonisi olarak görmesini sağlayacağımız hoş bir dille, hiç kaygı endişe duymadan bir arkadaş sohbeti tarzında bir ortamda çocuğumuza bu sürecin biyolojik gerçeklerinden bahsedebiliriz. Mesela diyebiliriz ki yavrum biliyorsun kız çocuklarla erkek çocukların vücutları birbirinden farklı. Bu fark temelde neden var biliyor musun? Çünkü ileride sen anne olacaksın, bir erkek çocuk da büyüdüğünde baba olacak. Seni anne yapan en biricik, en temel farkında vücudunda farklı bir organ olması. Bu organın adı rahim. Fark ettin mi? Yüce Mevla'nın da bir ismi Rahim. Ne demek Allah'ın Rahim esması? Koşulsuz, bitimsiz sevgi sunan, kuşatan, sevgisiyle, merhametiyle kuşatan demek. İşte senin de vücudundaki bu organ yarın öbür gün artık evlendiğinde bir yuva kurduğunda inşallah çocuğunu kuşatacak, onu saracak, sarmalayacak. Bu organın da yıllar içerisinde bir bebeğe ev sahipliği yapmasına hazırlanması gerekiyor. Nasıl hazırlanacak? İçindeki artık eskimiş hücrelerin, artık bir vücuttan atılması gereken bir atık haline gelen hücrelerin pul pul olup dökülmesi, her ay vücudunda bir temizlik hali olarak görmeye başlayacaksın. İşte biz buna regl görmek diyoruz, buluğa ermek diyoruz, ergen olmak diyoruz. Vücudunda bu şahane değişim olmaya başladığında hiç endişelenecek, panik yapacak bir şey yok. Bilakis sevinecek, mutlu olacak bir şeyimiz var. Neden? Çünkü bu senin ileride anne olmanın şimdiden güzel bir muştusu. Ne yazık ki toplumumuzda özellikle kadına dair, kız çocuklarına dair Adet döneminin nasıl anlamlandırıldığının çok çarpık örneklerini görebiliyoruz. Mesela kelimelerin hayatı vardır, ruhu vardır deriz ya, ne şekilde ifade ettiğiniz süreçleri çok çok önemlidir. Eğer siz adet dönemine kirlenmek derseniz o zaman o süreci yaşayan kişi, bedeninde bunu deneyimleyen kişi kendini kirli hissetmeye başlar. Oysa ki bu bir kirlilik süreci değildir. Bu bir temizlik, temizlenme sürecidir. Çocuklarımıza böyle anlatıp bu dönemde pismiş, kirliymiş, hastaymış gibi değil de hayır, vücudunda şu an şahane bir hareketlenme var. Rabbimiz senin hiç inisiyatif olma, olmadan, senin hiç irade göstermediğin bir süreçte aynı kalbinin diğer organlarının çalışması gibi rahim organını da çalıştırmaya başladı ve bu organ kendi kendini temizleyebilen şahane bir sisteme sahip. Vücudunda bir mucizeye şu andan daha ev sahipliği yapıyorsun gibi anlattığımızda o zaman bu rahim organını taşıyor olmaya bir kız çocuğu, bir genç kız olarak kendini kısmetli, şanslı, nimetlendirilmiş hissettiği bir forma sokarız. Toplumumuzun bazı kesimlerinde hala da duyuyorum ki işte buluğa erdiğinde kız çocukları edepli, adaplı olsun diye yüzüne tokat atmalar, işte belli noktalarda utandırmalar, belli noktalarda bu süreçte aman yemek sen yemeğe dokunma, eve dokunma, işte bu, bu haldeyken, hayız halindeyken işte çiçeklere dokunma, bu kirli pis bir haldir tarzı ne yazık ki gelenekleşmiş süreçler kız çocuklarını kendini pis ve kötü hissettiren bir algı oluşturuyor. Oysa ki tarihsel olarak şöyle bir incelediğimizde ne İslamiyet'te ne de kendi geleneğimizde bu algı yok. Bu algı, kirli ve pis görme kadını algısı Orta Çağ Avrupa'sında görülen ve bu süreçte kadınların çok hakir görüldüğü, ezildiği süreçlerde pis, kirli kabul edildiği süreçlerin bize yansımış ve nedense bazı yörelerimizde sahiplenilmiş halde devam edilen bir formu ama bize ait değil. İnsanlığa, İslam'a ait bir süreç değil. Psikolojiye hiç ait değil. Dolayısıyla baktığımızda bu süreci biz anneler babalar olarak nasıl görür, nasıl algılarsak çocuğumuza da öyle yaşatmaya başlarız. Peki erkek çocuğumuza ne söyleyebiliriz? Aslında kız çocuklarıyla benzer bir süreçte oğullarımıza da işin biyolojik formundan bahsedebiliriz. İlla ki cinsel manalar kattığımız bir süreç olarak değil ve fakat artık testislerin vücudunda var olan zaten çocuğun bildiği bir organdan bahsederek bu organlarının artık sperm üretmeye başladığı. Nedir sperm? Bir hücredir. Ne işe yarayacak bu hücre? Niye daha önce vücut bunu üretmiyordu da artık üretmeye başlıyor? Çünkü yavrucuğum, ileride bu hücreler adeta bir tohum gibi senin baba olmanın yolunu açacak.
Vücudun artık yavaş yavaş senin delikanlılığının bir işareti olarak bu hücreleri üretmeye başlıyor diyebiliriz. Böylelikle vücudundaki biyolojik süreçten onu haberdar edip bu sürecin gerçekleriyle onu kendini iyi hissedeceği bir formda buluşturabiliriz. Çocukların mahremiyetine dikkat etmek, bu sınırı aşmamak elbette çok çok önemlidir. Ve fakat biyolojik süreçlerden, hayatın gerçeklerinden bahsetmek, doğru kelimeleri seçerek lisanı münasip ile konuştuğunuzda mahremiyeti ihlal etmek kesinlikle değildir. Çünkü günümüzde öyle bir çağın içerisindeyiz ki kıymetli dostlar. Çocuklar aslında bilgiye muhtaç değiller. Merak ettikleri her şeyi internet artık pek çoğumuzun evinde, cebinde. Açıp istedikleri gibi öğrenebilirler. Ve fakat bunu mu istiyoruz? Çocuklarımızın gerçekten bu tarz mahrem sınırları olabilen konuları açıp alelade bir siteden ne ediyor belirsiz sayfalardan okumasını öğrenmesini mi istiyoruz? Ya da gidip arkadaşlarından, yaşıtlarından ne öğreneceği, ne duyacağını bilmediğimiz ortamlarda mı haberdar olmasını istiyoruz? Yoksa diğer her süreci yönettiğimiz gibi bu süreci de, cinsel gelişim sürecine de, ergenliğe dair bilinmesi gereken şeyleri de lisanı münasip ile bir ebeveyn olarak hayır burada utanacak, çekinecek bir şey yok. Merak etme, çok doğal çünkü şu an bir değişim yaşıyorsun. Gel bu değişimin sebeplerini ben sana anlatayım diyerek diğer bütün konularda bilgi verdiğimiz gibi aslında böyle bir doğallık içerisinde biyolojik sınırlar çerçevesinde anlatmamız mı daha insani, daha doğru olur sizce? Hadi gelin bütün bunları bugün bir düşünelim. Zira biz neden kaygı duyarsak, utanırsak, endişelenirsek çocuklar da bu alanın kaygı duyulacak, utanılacak, endişelenecek bir alan olduğunu zannederek o süreci deneyimlemeye başlıyorlar. Ve bizler ruh sağlığı çalışanları çok yakinen görüyoruz ki evlilikte yaşanan cinsel problemlerde karı koca ilişkisine dair sıkıntıların temelinde muhakkak doğru yaşanmamış ergenlik sürecine dair algılar, şemalar, utandırılmalar, ayıplanmalar çıkabiliyor. Eğer çocuğumuza böyle kötü bir miras bırakmak istemiyorsak hadi gelin bu süreci kendi kelimelerimizle biyolojik çerçeve içerisinde anlatmaya hep birlikte niyet edelim, gönüllü ve istekli olalım. Yeni bir videoya kadar görüşünceye dek hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.